Berkay 1 mi 2 mi 3 mü? Hangisi?
Abi 2.
2 diyorsun. 2.
2 diyorum.
Belki çok kötü.
Evet.
Belki çok kötü. 1 mi 2 mi 3 mü?
Yok.
Hangisi?
3.
3. Oğlum görüyor musun lan?
Evet. Abi o zaman iyi gidiyorum öyle dediğine göre.
<laughs> 1 mi 2 mi 3 mü? Hangisi?
Bir daha 3. Manifest.
Yapma.
Yapacağım.
1 mi 2 mi 3 mü?
Hadi.
Hangisi?
Abi 2 kere 3 dedim ya, 31 olsun. 1.
<laughs> Ya oğlum bu şaka mı? 1 mi 2 mi 3 mü? Hangisi?
Bir daha 1.
Bir daha 1. Sonunda.
Evet.
1 mi 2 mi 3 mü? Özel silahın.
Abi 2.
2.
Evet.
Anime kızlı totemi kaybettin, ben sana söyleyeyim.
Ulan ya. Ya abi ya.
Berkay. Berkay 1 mi 2 mi 3 mü? Hangisi?
1 mi 2 mi 3 mü 1.
1 1 1.
1. 1. 1.
Değiştirebilirsin bak. Kapışacaksın bununla. Çok tehlikeli olabilir.
Değiştirmek istemiyorum. Kapışırım.
Bundan kaç tane olsun Berkay? 1 mi 2 mi 3 mü? Hangisi?
Abi 3. 3'te ne kadar varsa o kadar olsun.
3. Seçtiğin eşyaları veriyorum Berkay. Özel silahın.
Yolla. Ne diyorsun?
Kaskın.
Oy!
Netherite kask. Netherite göğüslük. Netherite pantolon.
Oha!
Deri bot.
He, bu he, anladım.
Saplamalı üçlü mızrak.
O! Oha!
Çok güçlüsün. Peki karşında ne var?
Saplarım.
Berkay savaşacağın şeyi koyuyorum. Hazır mısın?
Koy abi.
O zaman popon.
<laughs> Abi bu ne anasını satayım?
Abi bu ne anasını satayım?
Abi ben bunu döverim ha.
Abi ben bunu döverim ha.
Oğlum seni gebertirim ha. Yan lan yan.
Berkay kazandı.